Sevgili Ahmet Hoca, sen bilim insanısın, bilim adamısın. Ortada matematik var, matematik. Biz kaybedersek sen de kaybediyorsun. Gel H D P'li ol, sen de oyunu H D P'ye at. Bu zulümden sen de kurtul, ülke de kurtul.
Ben çetin bir şey, işe kalkıştım. Ve neşter atmaya karar verdim. İmar rantlarına, e, faiz rantlarına, efendim çıkarcılara, mafyaya neşter atacaktık. Bunun ilacı nedir? Şeffaflıktır. Şeffaflık yasasını getirdim. Siyasetle mafya arasındaki veya siyasetle iş dünyası arasındaki bağları koparmak üzere siyasi ahlak yasası getirecektim. Karşımda bir çete örgütlendi parti içinde. Kim var bunların için? Açık konuşacağım artık.
Tamam.
Binali Yıldırım, Süleyman Soylu ve Berat Albayrak. Esas Berat Albayrak'ı başa almam lazım. Bu üçü Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla veya koordinasyonuyla ve veya tavsiyesiyle ve onu da bir anlamda ikna ederek,
Belki de bilgisi yok.
yok, Cumhurbaşkanı'ndan bilgisiz bir şey olmaz. Çünkü kendisi de bunu bana ifade etti. Yani bu bütün o çalışma, tabii tabii, tabii o çalış, hayır, o çalışma, yani o günkü çalışmanın bana karşı toplanan imza, Süleyman Soylu söylüyor, imza topladım diyor.
Cumhurbaşkanı mı? Ne dedi?
Ben o işin içindeyim diyor. Bu bir suç ihbarıdır. Kendisini itiraf ediyor. Diyor ki ben meşru başbakana karşı kumpas kurdum diyor ya. Açıkça. Şimdi o kumpasın hesabını verecekler. Allah hesabını sorduruyor işte. Böyle rezil eder insanı. Öyle bir kumpas kurdular. Ve ben yalnız bırakıldım. M K Y K'da en azından bir on beş yirmi cesur arkadaş çıkar, namuslu, dürüst arkadaş çıkar, arkamda durmuştur diye düşünürken üç kişi dışında kırk yedi kişi imza attı. Bazıları sonra bu konuda e, özür dilediler. Onları tenzih ederim ama yalnız bırakıldım.
Peki.
Yine AK Parti oy veren ve destek veren sivil toplum kuruluşları tarafından yalnız bırakıldım. Hı. Tek başına bir mücadele yürüttüm. Başbakanlıktan ayrıldıktan sonra da saldırılar. Bu son saldırı, kurtlar sofrasında birbirini yemekte olan kurtların ya buraya birini daha çekelim de onu da yiyelim deme çabasıdır. Ben o sofraya gelmem Sayın Soylu. Ama sen işlediğin o kumpasın Allah indinde de kullar indinde de hesabını vereceksin.
Ya senin tezkereni yazmışlar, haberin yok. Sen daha çıkmış destan yazmışsın. Ne destanı ya? elli defa seni uyarmadım mı? Şahitsiniz. Seçimlerde uyarmadım mı ben bunu? Kazansan da kazanmasan da gidicisin demedim mi? Gel tez zamanda dönüş yap. Gel bizi destekle bak. H D P büyürse sen de kurtulursun demedim. Ne oldu? Dediğimize geldiler mi? Bak gidiyoruz. Hiçbir zaman gelemedin gerçi. Gidebilmen için gelmen gerekirdi. Hiçbir zaman o koltukta gönül rahatlığıyla seni oturtamadılar ki. Şu yirmi üç Nisan'da oturan çocuklar bile daha keyifle oturdu. Sen o koltukta bir gün keyifle oturamadın.